Sevgili arkadaşlar, bugün de Çayağzı Köyü Kumpınar Mahallesi'ndeyiz. Bir duyum aldık, onun için buraya geldik. Yine bu mahallenin sakinlerinden bir beyefendi var yanımızda. Buradaki çöp bidonlarını bugüne kadar belediyenin aldığını, bundan sonra belediyenin e, buradan çöp almama kararı aldığını öğrendik. İl özel idareye düşmüş bu iş ama e, yine e, kendilerinden, e, mahalle sakinlerinin kendilerinden çöp tenekelerini yol kenarına çıkardıklarında çöplerin alınabileceğini, aksi takdirde buraya girmeyeceklerini söylemişler. Ee, ne zamandan beri bu çöp tenekeleri değişmedi? Ne zamandan beri böyle? Yani haftada bir mi geliyorlar buraya?
Ha, haftada bir geliyorlar. Burası içeri olduğu için, ana yolun iç tarafında olduğu için belediye alıyordu.
Evet. Kim geliyordu buraya? Haftada bir kim alıyordu çöpü?
Daha sonra özel idare almaya başladı.
Belediye. Evet.
Ama özel idare daha aralıklarla gelmeye başladı. on günde, on beş günde bir.
Evet.
Ee, çöp kutularını ana yolun kenarına koyarsanız biz buradan toplayarak gelir sizinkini de alırız dediler. Ee, onun dışında biz de e, şey değil, uzak bir yer değil.
Evet.
Lütfen gelin bizimkini de her zaman alın dedik ama
Şimdi gördüğünüz gibi çöp konteynerları Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden buraya gelmiş. Ee, burada bir çöp konteyner yenileme çalışması yapılmamış maalesef. Çöp konteynerleri, çöp konteynerları delik, hem sızdırıyor hem de burada inanın gerçekten kötü bir koku var. Şu an çöpler alınmıyor. Hem yaz aylarının gelmesiyle beraber çöp sorunu da tabii ön plana çıkacak arkadaşlar. O yüzden bunun bir an önce sonuca bağlanmasını, hem Çayağzı Köyü muhtarıyla ilgili bir Çayağzı muhtarıyla da görüştük. Onun da bilgisi var bu konuyla ilgili. O da gerekli çalışmalar yapacağını söyledi bize. Bu işin de bir şekilde sonuçlanmasını biz bekliyoruz. Evet, yanımızda yine bir ablamız var. Ablamız da kurban zamanı geldiğinde burada da kurban derilerinin, kurban etlerinin veya kurban artıklarının da...
Evet. Ayaklarını, kellesini çöpümüze atıyorlar. Leş gibi kokuyor. Yani kimse buradan geçemiyor. Burnunu kapatıp geçiyorlar.
Siz kaç seneden beri burada oturuyorsunuz?
on beş.
on beş seneden beri burada oturuyorsunuz. Peki bu sorun so, sorun çözülmedi.
on dokuz yirmi sene. Yok, hiç çözülmedi sorunumuz. Devam aynı. Bir kıyafet giyiyoruz, geliyoruz, vaziyeti görüyoruz. Ondan sonra hadi sür baştan pislikleri yakıyoruz. Artıkları çöpler almıyor çünkü.
Peki buraya yazlıkçılar gelecek şimdi. Biraz daha burada çöp de fazlalaşacak.
Gelecek. Sen burayı gör, burayı bütün. Bak yaka yaka her yer köstebek gibi. Kepçelerle temizletiyoruz küllerini filan. Ama bana mısın demiyor. Gene getiriyorlar koltuk, kanepe, şeyler çöp arabası almıyor.
Kepçe,
Bir tek yemek artıklarını alıyor.
kepçeleri kepçeleri kendi paramızla kiralıyoruz.
Evet,
Öyle mi?
Tabii.
tutuyoruz, sürdürüyoruz, böyle temizletiyoruz, yığdırıyoruz bak oralara dikenleri.
Yani demek
Adamlar gene getiriyor atıyor. Bak yazı yazdılardı, gene yazıyı kaybetmişler buraya.
burada anlaşılıyor ki görevlilerin yapması gerekeni vatandaşlar kendi imkanlarıyla yapıyorlar.
Evet.
Ee, bir şekilde buna yetkililerin kulak vermesini e,
Evet, evet.
Evet istiyoruz.
istiyor. Sadece oy zamanı gelip de bu insanların e, sorunlarına değil, Tümüyle yani aslında e, hizmete kendini adamış insanların karşılıksız bir şeyler yapmaları lazım.
Biz de
İşte mahalle sakinlerinin de beyanları ortada.
Evet. Yani
Lütfen yetkililere burada sesleniyoruz.
duyuruyoruz, gelsin baksınlar.
Bunu da bir şekilde halletsinler efendim.
İl idareye gö- geldi, il idare çekti, etti, yazdı.
İl Özel İdare, evet.
Ondan sonra gitti gene.
Tamam.
Hiç gene bir şey yok. O zaman dedi ki başkaları alacak belediye. İl idare.
Bunu sizin adınıza ben ileteceğim efendim yetkililere.
Tamam, iletin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Bak.